Revizyonların tanımlanması ve bunların sayfa üzerinde dokümente edilmesi AutoCAD Mechanical'ın sunduğu bir başka özelliktir. Bu örnek üzerinde revizyonlara bakacağız. Öncelikle Classic Mechanical arayüzüne geçiyoruz. Böylece revizyon komutuna daha hızlı ulaşabiliriz. Annotate menüsü altındaki Drawing Title Revision altında revizyonlarla ilgili komutlarımız yer alır. Öncelikle revizyonların bağlanacağı çizim sınırının hangisi olduğu sorulur. Buradaki çizim sınırını işaretliyoruz. Revizyon satırlarının bilgilerini buradan girebilirim. Yeni bir tedarikçi tanımlanacağını söylüyoruz. Burada revizyonun kimin tarafından yapıldığını yazıyoruz. Buradaki deliklere çift tıklayarak deliklerin çaplarını değiştirelim. Aynı şekilde buradaki deliğin de. Bu revizyonu dokümante etmek için yine Annotate şerit menüsü altındaki Drawing Title'dan revizyon bloğu ya da satıra ekle komutuna giriyorum. Aynı çizim sınırını işaretliyorum. Revizyon numarasını ve revizyonun detaylarını giriyorum. Delik çapının değiştiğini belirttim. Seçilen çizim sınırı aynı olduğu için yeni satırı bir önceki satırın üstüne otomatik olarak yerleştirdi.